Herkese merhabalar tekrardan. En son bir buçuk sene önce bu elimde görmüş olduğunuz Verve marka cihaz yüzünden hayatımın ilk YouTube videosunu çekmiştim. Otomatik zamanlayıcıdır bu, biliyorsunuz. Bilenler bilir. Ee, çektiğim videoya da yüzlerce yorum geldi. Aynı sorunu yaşayanlar olsun, aynı problemleri deneyimlemiş olanlar olsun veyahut bu cihazı almadan önce internette bir araştırma yapayım diyenler olsun. Çok fazla yorum aldım. Belki birçok kişi son anda vazgeçti bunu almaktan. Ben çözümü nasıl buldum? Önce onu anlatacağım. Kısa keseceğim. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Çözümü Gardena marka Bauhaus'tan satın aldım. Alman malı. Ee, bir buçuk yıldır kullanıyorum. Daha bir dakika dahi saptığını, suyu açamamadığını, açamadığını, kapatamadığını veyahut farklı bir problemlerle karşılaştığımı henüz görmedim. E, kare pil kullanılıyor. Büyük pil, şöyle dokuz watt olanlardan. Kalem pil kullanmamasının da büyük bir avantajıdır. Çünkü kalem pil güçsüz bir şey. dokuz wattlı piller daha güçlü. Sezonun başında pilini taktım. İşte sezon bitmek üzere ancak yarısına geldi. Tabii ki pili sürekli full tutmak gerekiyor. Yani e, senede bir kere pil değiştirseniz, iki kere daha doğrusu. Hani sezonun başında aldığınız pili Ağustos'ta bir kere değiştirseniz yeterli. otuz liralık bir pil zaten. Ama onun karşılığında da bahçeniz yemyeşil kalır. Emanet ettiğiniz canlılarınız, bitkileriniz hiçbir şekilde hasar görmez, problem yaşamaz. Şöyle göstereyim, hiçbir sorun yok. Vanayı kapatmıştım ben. Vanayı açıyorum. Çimleri keseceğim için vanayı kapatmıştım sulama yapmasın diye. Şimdi e, size göstermek için açtım. Hiçbir sorun yok. Hiçbir problem yok. Bastığım anda çalışıyor. Bastığım anda da kapatıyor. Hemen öbür tarafa geçeyim hızlıca. Fazla uzatmak istemiyorum. Hayatımın ikinci YouTube videosudur bu bu arada. Şimdi benim burada bu çim alanı ikiye böldüm. E, malum yazın su kullanımı çok arttığı için şeyde, bulunduğum bölgede e, fiskiyeler artık yeterince uzağa atamamaya başladı. O yüzden şurada ve şurada bir fiskiye daha kurdum. Artı bir de şuraya gidiyor. Buradaki çiçeklerimi suluyor. Bu çiçekler e, çok güzel bal veriyor. Arılarım var çünkü benim. E, bunu bal olarak kullanıyorum bu çiçekleri. Burada bakın yine vana açık. Tek tuşla görüyorsunuz. Biraz ıslatacak beni bu. Aynen tek tuşla da geri kapatıyor. Burada var yine aynı şekilde. Yine Gardena. üç tane var bende. Burada damlamayı çalıştırıyor bu da. Damlamayı büyük boruya çektim. Büyük borudan da damlama hortumlarına gidiyor. Daha bir gün, bir saat, bir dakika herhangi bir sapma yaptığını, suyu açamadığını, kapatamadığını görmedim. Ee, bu videoyu da çok bana yorumlarda nasıl sonuç aldınız, sonuçtan memnun musunuz, işte Gardena'yı tavsiye eder misiniz şeklinde ee, Yorumlardaki sorulara istinaden de bu videoyu çekmiş olayım. Çok böyle YouTube'la falan da arası olan birisi değilim. Biraz e, alerjim var kedilerden dolayı, bu arkadaşlardan dolayı. O yüzden burnumu çekiyorum, kusura bakmayın. E, velhasıl kelam, yani marka, şirket belki iyidir, belki düzgün insanlardır ama bu cihaz sadece bu işe yarıyor, öyle söyleyeyim. Videomu izlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Son bonus olarak şunu söyleyeyim. Bu bira şeylerinden, işte bu soğutucuları biliyorsunuz, içleri izolasyonlu bunların. Şunu şu şekil üstüne kapatıyorum. Veya işte çok garanti alma, altına almak isterseniz de şöyle dolayabilirsiniz. Böylelikle güneş görmesin, su görmesin isterseniz böyle bir önlem siz de alabilirsiniz. Burası benim çim alanım. Basınçlı suda da kullanıyorum gördüğünüz gibi. Burada bende on bar basınç var. on bar basınçta bile daha bir gün problem yaşatmadı bana. Orada daha az basınçlı suda damlamada kullanıyorum. Herhangi bir tanesinde hiçbir sorun görmedim. Hiçbir sorun yaşamadım. Ekstra bilgi olarak arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Kusura bakmayın, çamaşır astım buraya da. Burada da Fiskars bir cihazım var. Bakınız. Şöyle göstermeye çalışayım. Fiskars çift çıkışlıdır. Bunun en büyük avantajı o. Bu cihaz ise benim buradaki çiçeklerimi. Şimdi şuraya tohumdan fasulye falan ektim orayı. Artı bu seranın içindeki damlamayı çalıştırıyor. Arkadaşlar Fiskars'ta da hiçbir sorun yaşamadım. O da çift kalem pille çalışıyor. Ee, dokuz watt değil yani daha güçsüz e, ver şeye göre, Gardena'ya göre. Ancak hiçbir sorun yaşamadım. Mükemmel şekilde o da çalıştı. İlk senem bununla, daha ilk yazım daha doğrusu. Hiçbir sorun yaşamadım. Kusura bakmayın, acemisiyim birazcık bu işlerin. Bu video çekme işlerin. Bir hatam olduysa kusura bakmayın. Ama bir sorunuz varsa, aklınıza takılan başka bir şeyler varsa, önceki videomda hemen bütün, hemen hemen bütün soruları cevapladım. Bu videoda da seve seve cevaplarım. Gardena kesinlikle gözünüz kapalı alın. Canlı bitki emanet ediyorsunuz. E bu ucuz makineden üç yüz lira dört yüz lira pahalıdır en fazla. Bugün aldınız aldınız, yarın daha pahalı, biliyorsunuz ülkenin halini. Onun için tercih sizin. Herkese iyi bir hafta dilerim. Bugün pazartesi çünkü. Benim pazartesi sendromum bu şekilde geçiyor. Herkese iyi günler.